Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombi Plants oynayacağız. Böyle bir oyun buldum işte. Şurada doğuyoruz genelde ama ben oyunu biraz oynadığım için arkadaşlar orada doğdum. Yani biraz elim oyun, biraz bayağı oynadım yani. Biraz bayağı oynadım arkadaşlar. Şimdi video çek. Şimdi işte orada oyuna baştan başladığım için şimdi girdi. Şimdi başladım. Oyunu yoksa çok iyi oynuyorum. Kıramadık ve hadi devam edelim. Nasıl koşuyoruz? Nasıl koştuğumuzu biliyordum da unuttum bunun nasıl koştuğunu. Bakın Superman gibiyiz. Benim Superman'im. Koşuyoruz. Özel mi? Özel. Galiba bu karakter. Saldırıyorlar arkadaşlar. Her yerden çıkabilir bize. Bitkiler. Bu arada bitkilerle savaşıyoruz. Zombilerle savaşmıyoruz. Arkadaşlar bitki olacağım. Arkadaşlar bitki de olabiliyoruz. Dönüştüm hızlıca. Bitki olup onlarla dost olacağım. Arkadaşlar onlar bir arada emoji yapmayı ben de biliyorum. Bakın arkadaşlar ben de emoji yapabiliyorum. Ben istediğimi yapabilirim ama şimdi yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar neden emoji yapmadığımı sorarsanız emoji yapmayacağım. Şunu dediğini şunu like yap. Like buldum. Kapatamıyorum. Şimdi biriyle orayla dost olmalı. Arkadaşlar. Az önce like yapanla dost olacağım. Dost olmayı ben de biliyorum. Ne sandınız? Oraya mı çıktım? Dur ben onu. Vay vay. Sen oraya mı çıktın? Ben oraya nasıl çıktım?
Hadi be arkadaşlar. Bu arada oyun çok eğlenceli. Söylemeyi unuttum size oyunumu tanıtmayı. Şimdi size oyunu tanıtayım arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli ve bugün sizinle oyunu anlatmak istedim. Biz bir tür bir savaş oyunu. Kimseyle dost olmayacağız. Savaşacağız. Ya şöyle bir sizinle kısa videolar çekeceğim. Yeniden söyleyeyim bunu arkadaşlar. 7 yaşıma girdim. Doğum günüm kutlandı. Bitti arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Yorum arkadaşlar. Ve bakın bu karakterin bunun özel güçleri falan var ama şöyle şeyler yapabiliyor. İşte şu ateş atabiliyor. Osman. Şimdi o ateş orada patladı. Şöyle biraz güçlendirmiş. İkili ateş yakıyor artık. Ne? İkili şu ama bizimkileri gördün mü? Çok yaparlar. Dur ben de o soğana dönüşeyim mi arkadaşlar? Dönüşür. Dönüşebilirim. Ne sandınız? Ben de biliyorum. Hatta tuzak bile kurabilirim. Aklımda tuzak var bir tane. Bunu hiç yapmak istemiyorum ama yapacağım. Ne? Arkadaşlar bana baktığınızı görebiliyorum. Öyle nasıl bir tuzak diye ne dediğimi ondan anladım. Yani affedersiniz ne dediğim için. Yani yanlışlıkla söyledim arkadaşlar ne diye. Çok özür dilerim. Size demeye çalışmadım aslında. Size demedim arkadaşlar. Aha şimdi kendim soğan olarak onları yok edeceğim. Buradan şu an bu soğan benim. Arkadaşlar hile miydi o? Ben de onu öldüreceğim. Soğanın bir canı vardı, onu öldürdüm. Dıgar. Bir de şöyle şey yapabilirim fakat. Bombardıman koy, bomba koyalım. Bomba koyalım. Şöyle şuralara falan rastgele bomba koyalım. Şuraya bir tane koyayım.
2-3 tane bomba koyayım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyunun bu haritası bitti arkadaşlar. Oyunun bu haritası bittiği için biraz oynadım. Bir son 2 dakika daha oynayacağım sizinle. Ne? Ne oyuna odaklanacağım arkadaşlar. Bence arkadaşlar az oynadım. Ah, biraz şimdi biraz az oyun çok çok oynamış. Yani arkadaşlar biraz az oynadık. Kusura bakmayın da bu sniper olabiliyor. Biraz az oynadık. Kusura bakmayın. Oyun bitti artık arkadaşlar. Çünkü yani daha arkadaş yok. Oyunlar çok eğlenceliydi. Bir challenge yapabiliriz isterseniz bu oyuna bir daha oynayacağım bölüm. Şöyle bir challenge. Bizi kim öldürürse ona dönüşelim. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olun.